Getirsinler söyler misin? Tevfik Bey'le çay içelim bari ha?
Tabii.
Herkese böyle ikramlarınız var mı müdürüm?
Hayır, hayır, hayır. Sadece eski tanıdıklara. Evet. Ha, sağ ol yavrum.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Vallahi unutulacak adam da değilsiniz müdürüm. Ben sizi niye hatırlayamadım acaba?
Çok eskiye gitmen lazım.
Nasıl eski?
Tarlabaşı. Kuşluk çıkmazı sokak. Sen herhalde 9-10 yaşlarındaydın o zaman. Doğru mu?
Baban ölmüş. Annen de yok zaten başında. Ne diye bıçakladın üvey babanı oğlum? Sana bir şey mi yapıyordu? Hoş geldin Rıza başkomiserim.
Hoş bulduk. İyi misin evlat?
Savcı gelmek üzere. Biz çocuğu çıkarıyoruz başkomiserim.
Benim araçla bekletin. Kelepçesiz.
Anlaşıldı. Hadi aslanım. Hadi gel Tevfik.
Doğru.
Ya.
Ufaktım o zaman. Siz o polissiniz demek. Çok eski hakikaten. Dünya ne küçük müdürüm.
Öyle. Sen de küçücüktün o zamanlar. Ha, ben de gençtim. Ama bak ne güzel büyümüşsün. Adın sanın da büyümüş. Ona göre çevren de büyümüş. Bak ne güzel. Ya. Hatırlayınca bir selam vermek istedim.
Eksik olmayın. Müdürüm benim işim bitti mi?
Ha tabii. Tabii gidebilirsin. Bir daha karşılaşır mıyız sence Tevfik? Ha?
Kısmet müdürüm.
Müdürüm,
Ha, otur Zeki, otur gel.
bu tarlabaşı hikayesi ne? Nereden tanıyorsunuz Tefo'yu siz?
Üvey babasını öldürmüştü. Önce annesi yaralamıştı adamı, cezaevine düşmüştü. Birkaç ay sonra da Tefo annesinin yarım bıraktığı işi bitirmişti. Küçüktü tabii. Az bir süre ıslah evinde yattı. Ama çıkınca da kimsesiz kaldı.
Annesi?
Cezaevinde intihar etti.
Tarlabaşı kuşluk çıkmazı. Oradan, o hikayeden büyümeden çıkamazsın. Mutlaka gözümüz üstünde olsun bununla. İyi.